Sayın seyirciler, denizlerdeki av sezonunun bitmesine artık sayılı günler var. Peki bu sezon nasıl geçti? Balık fiyatlarında son durum ne? Cevabı haberimizde.
Ay maşallah, balığa bak balığa. İlaç satıyoruz, ilaç ilaç.
Doğanın kanunu yani. Çünkü balık yumurtlamazsa, yavru yapmazsa seneye ben ne satacağım?
Kış balığıdır, yaz balığıdır.
Balıkçılara göre bu sezon çeşit boldu. Ancak derya kuzusu hamsi yüzleri güldürmedi.
Bu sezon balık boldu. Çok güzel geçti sezon.
İlk zaman palamut boldu. Ee, ardından sarı kanat çinekop denizin canavarı başladı. Sadece hamside mutlu olamadık.
Avlanma yasağına artık sayılı günler kaldı. Teknelerle balık tutma sezonu artık bitiyor. Tabii balıkçılar için bu sezon aslında verimli geçti. Tezgahlarda çeşit çeşit balıklar vardı ancak biri hariç. Bu sezon ne balıkçılar ne de vatandaşlar hamsiye doyamadı.
Hamsiye doyamadık çünkü hamsiyi erken avladılar.
Yiyemedik yani, balıkçılar da görmediler, insanlar da görmediler.
Çanakkale'den Marmara'ya uzanan fırtına dalgası nedeniyle bir buçuk aydır avlanmak neredeyse imkansız. Birçok balıkçı ağlarını dolduramadı. Onlara Karadeniz ilaç oldu. Mart ve Nisan ayının sevilen balıkları tezgahtaki yerini aldı.
Kalkan balığımız var. Onun peşinden mesela istavriti çıkıyor, e, çinekop çıkıyor, sarıkan çıkıyor. Bak nerede görüyorsunuz, çinekop mesela bol.
Şu anda gözde balıklar onlar.
Onlar var.
Balıkçılara göre Mart-Nisan ayında en çok yenilesi balıklar şunlar. Kalkan. Çok taze balıkçılara göre işte tam bu mevsimlerde yenilesi bir balık. Hemen buraya geldiğimizde de sarı kanat ve çinekop da yine Mart-Nisan ayında en çok tercih edilen balıklar.
Çinekop, istavrit, çupra, levrek ne ararsa bakıyoruz.
Jumbo karides, deniz levreği, deniz çuprası.
Deniz çuprası alacağım, hamsi alacağım.
Bugün hamsi e, yiyelim dedik.
Fiyatı nasıl?
Fena, fena değil yani, orta iyi yani.
Sona yaklaşan av sezonu, hava muhalefeti, denizden boş çıkan ağlar. Tüm bu olumsuzluklar etiketlere yansımadı.
Fiyatlar iyidir. Ete göre normal.
Bollukla geçen balık sezonunun sonunda fiyatlar nasıl ona bakalım işte. Bulunamayan hamsinin fiyatı otuz beş liradan satışa sunuluyor. yirmi beş liraya da var hamsi. Hemen bu tarafa geldiğimizde mezgitin kilosu otuz lira. İstavrit var, otuz beş liradan satılıyor. Hemen yukarı çıkalım. Deniz çupra. En büyük, en iri çupra tanesi elli liradan satılıyor. Ve hemen yukarısında da yine iri bir levrek var. O da elli liradan tezgahlarda satılıyor.
Tekne balıkçıları sezon sonu ağlarıyla vedalaşacak. Kısmetini oltanın ucunda arayacak.
Biz senenin üç yüz altmış beş gün hizmet verdiğimiz için buradayız. Olta balıkçılığı başlıyor.
Yani yasak gelince denizin fermuarı çekilmiyor. Bıçak gibi kesilmiyor. Her gün balık var. üç yüz altmış beş gün taze balık bulabilir millet.